Bir otel odasında gizemli ölümleri araştırıyorum. 15 Şubat. İşverenim bana New York eyaletindeki bir otelde 1905 numaralı odada işlenen gizemli cinayetleri araştırmam için bana görev verdi. Otel çok lükstü. Çok fazla kata sahipti. Neredeyse 150 yıldır ayaktaydı ve bu oteldeki çalışanlar beklenmedik intiharlara şahit olmuşlardı. 3 misafir sırasıyla kendi boğazlarını keserek intihar etmişlerdi. Ama kullanılan alet bulunamadı. Otel yönetimi bu olayı gizlemeye çalıştı. Çünkü ihtiyaçları olan son şey zengin müşterilerini kaybetmekti. Odada olan bir kadın resmi dikkatimi çekmişti. Bu resmi kim yaptıysa eserini imzalamamıştı. Birkaç dakika boyunca dikkatimi çektiğini söylemeliyim. Kıyafetlerimi yatak odasında bıraktım. Bilgisayarımı açtım ve otelin ilk katında çalışmaya başladım. Gösterişli bir şekilde herhangi bir ipucu arıyordum. Eski faturalarda saklanmış hoparlörlerin yüksek frekansta ziyaretçileri rahatsız ettiğini öğrendim. Evcil hayvanlar odalarında ölüyorlardı. Hayvanlara ne olduğunu bilmek isteyen sahipler aynaların arkasına kamera yerleştiriyorlardı. Ama artık hiçbir kamera burada değil. Günün geri kalanı ölen ziyaretçilerin kimliklerini ortaya çıkarmak ile geçti. İlk kurban kariyerinin zirvesinde İtalyan bir yazar. Arkadaşlarına eyalet eyalet gezerek yazarlığı teşvik etmeye çalıştığını söylemiş. İkincisi ise bir moda şovuna katılmak isteyen uzaktan bir Fransız kraliyet ailesi üyesi. Arkadaşlarına ve ailesine bilet aldığını söylemiş. Ziyaretin ikinci günde bu elit moda şovuna katılacakmış ama otelden bir daha ayrılamadı. Ölen üçüncü kurban ise bölgedeki kadınlar ile ilgilenen bir playboy, yani çapkın birisiymiş. İnsanlık için bir kayıp değildi anlayacağınız. Ama bu adam bu tür arzularına rağmen diğer iki intihar eden ziyaretçi gibi odasına bir kadın veya bir erkek getirmemişti. Onun ölümü büyük ihtimal ölümcül lanetli otel haberinde en başta olacaktı. Onun gülüşünü daha önce fark edemedim. Yemeğimi odamdaki mutfağın orada yiyordum. Sadece iki tabureli küçük bir masaydı. Yine de karşımda bahsettiğim o kadın resmi duruyordu. Onun dolgun dudakları, kalp şeklindeki yüzü ve simsiyah saçları ve elbisesi. O resmin önünde yemek yemekten utandım. Çünkü o kendi yemeğini yiyemiyordu. Bana bir baksana. <laughs> Bir resmin gerçek olduğunu zannediyorum ve yeni bir aşkı bulduğumu düşünüyorum. Otel kesinlikle şarabıma bir şey koymuş olmalı. Ya da basitçe ben çok yoruldum. 16 Şubat. İşverenim beni kontrol etmek ve araştırmamın durumunu sormak için aradı. Ona ilgisini çekecek bir şey bulamadığımı ve şu anda bir oda ile ilgili araştırma yaptığımı söyledim.
Konuşmamız bittikten sonra o resme bakarak saatlerimi harcadım. Her detayını keşfetmeye çalıştım. Görevlerim onun güzelliği karşısında ikinci planda kaldı. Kendim tutamadım ve o resmi öptüm. Hayatım üzerine yemin ederim ki o resmin yanakları kızardı. Ben çalışırken her detaydan bahsetmem lazımdı. Günlüğüme veya çalışmama. Resimdeki kadın diye tam yazacakken zihnimde adeta bir ses duydum. Benim adım Juliet. Sonra resme döndüğümde resmin içindeki bir masada bir hançer olduğunu fark ettim. Juliet'in güzelliği dikkatimi dağıtmış olmalı. Çünkü bu hançeri yeni görüyordum. Yine de garip hissettim. Çünkü ressam hançeri bilerek masanın soluna koymuştu sanki. Benim salak olduğumu biliyor muydu? Veya Juliet benim ölmemi mi istiyordu acaba? 17 Şubat. Juliet beni çağırdı. Onun sesi kulaklarımı uyuşturuyordu. Yataktan hızlıca kalktım ama üstümü giymeyi beceremedim. Onun karşısında iç çamaşırımla duruyordum. Gözlerime inanamadım. Resim içindeki Juliet üzerindeki kıyafetleri çıkardı ve çırılçıplak oldu. Ben ise o sırada cinselliğim tavan yapmış şekilde bir köpeğin kemiğe yaklaşması gibi ona yaklaşıyordum. Telefonun sesi beni gerçekliğe geri döndürdü. Sol elimle tuttuğum şeyi fark etmeden duramadım. Çünkü sol elimde bir hançer vardı ve kendi boğazıma dayamıştım. Otelin ilginç itibarı, işverenimi beni erkenden aramaya itmişti. O anlık farkındalık hançeri uzak bir yere atmamla ile sonuçlandı. Bu otel için yeni bir intihar vakası oluşturmak istemezdim açıkçası. Bunun dışında kendi canımı alacak kadar hipnotize olmuşken artık işverenime yalan söyleyemezdim. Juliet'in güzel elleri hala düşüncelerimle oynuyordu. Karısı ile konuşan ama aynı zamanda yatakta başka kadınla birlikte olan bir adam gibi davranıyordu. Sonradan fark ettim ki o hançerin boğazımda olmasında hiçbir sıkıntı yoktu. Tıpkı güzel bir kadının beni yatağa çağırması gibi. İşverenimi farklı şekilde ikna ettim. Son yazılarımı yazmaya çalışırken Juliet resminin olduğu odadan beni çağırıyordu. Lütfen, lütfen ama lütfen bu resmi yakın. Daha fazla dayanamıyorum. Ben adli dijital uzmanım ve Joseph Leonard'ın laptopuna yazdıklarını paylaşıyorum. Laptopun hafızasını silmeye çalıştı ve 1905 numaralı odanın oturma odasında intihar etti. Bizler için iyi ki Joseph bilgisayarını sıfırlamamıştı. Sıfırlamıştı ama yazdıklarının hala hard diskte olduğunu bilmiyordu. Ama yine de çok az bilgiyi kurtarabildik. Otel bana 1905 numaralı odayı tamamen rezerve ettiklerine ve hiçbir Çalışanın dahi bir daha odaya girmeyeceğini söyledi. Otel, Joseph'in bahsettiği resimden bahsettiğimde ziyaretçilerimiz isterlerse kendi resimlerini getirip asabilirler ama onun dışında bizim hiçbir odamızda herhangi bir resim yok diye karşılık verdi. Joseph'i öldüren alet hiçbir zaman bulunamadı. Olay yerindeki meslektaşlarıma cinayetin neyle işlendiğini sorduğumda ise bana çok derin ve keskin bir kesik olduğunu söyledi. Muhtemelen bir hançer diye karşılık verdi.